Şöyle bir kampanya daha var beta balığı ile ilgili. Beta balığı, fanus ya da mini akvaryum. Sizin tercihiniz her zaman şöyle mini akvaryum olsun bu arada. Benim kendi tavsiyem. Yem, renkli taş hepsi dört yüz elli T L dostlar. Şöyle gösterelim. Mini akvaryum ya da fanus, Japon balığı, yem, renkli taş üç yüz T L'de diğer kampanya diyelim. Ve şöyle pipo filtreleri gösterelim. iki yüz elli T L. Böyle motorlar altı yüz T L. Bu şekilde gösterdiğimiz zaman şöyle büyük akvaryumlar, orta boy akvaryumlar beş yüz T L. Bir küçükleri dört yüz T L. Şu şekilde. Bunları da gösterdikten sonra balık bölümüne bir türlü geçemiyorum dostlar. Şöyle ısıtıcıları göstereyim. Protec Fish ısıtıcıları altı yüz T L. Yüzlük de olabilir, ellilik de olabilir. Yüzlük herhalde dostlar. Çünkü iki yüzlü yedi yüz elli T L diyor. Böyle her türlü malzeme bulabilirsiniz. Süsler, her şey.